Nerede kalmıştık Şaban? Düşman yavru sana saldırdı. Ne? Bak şimdi. üç kişi takmış üzerime geliyor. Kaç Ramazan, vuracaklar seni. Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından. Of! Ya! Birini koyun Yok ya. ya! Allah Allah! Üçüncüsünü de karnından vuruverdim. Aferin sana Hı. Ramazan. Ne oldu benim yemeğime? Ya! E, geminden beri yiyorsun ya Şaban. Yedim değil mi? Tevekkeli <laughs> karnım davul gibi şişti. Bu mercimek çok gaz yapıyor canım. Eee, yapmaz mı? Hadi birer de sigara içelim bakalım. Bak Ramazan, bir tek kalmış. Eee. şimdi kardeş bayı olsun bari, gel mi? Al. Sigaramı versen olan ah. eşşol eşek. Datri ditti tatri ditti tatri ditti de Datri ditti tatri ditti tatri ditti de Evet öyleyiz. Bak beni çok beğendi. Hayır, asıl beni beğendi, değil mi canım? Evet. <laughs> Nigarım! Ey! Ne oluyor ulan burada? Bu evde kim ya? Ne bileyim ben. Görmüyor musun oğlum konuşuyoruz. Ne oluyor burada dedim. Ya ne kalın kafalı adamsın be kardeşim. Konuşuyoruz dedik ya. Evet. Nigar'ın odasında. Şşş gürük be. Bak aile var burada. Ulan bana kadırgalı eşref derler! Bana da Şabanoğlu Şaban derler. Anamı kesem ben, Maşallah. babamı doğrayam ben. Hayırlı kız kardeşim işleyen oh, gene oh. ben. Bu herif kasap galiba. Ulan ben adamın kasanesinden girer, şişanesinden çıkarım. Ben Karaköy'den girer, emin önünden çıkarım. Ulan ben adamı kuşbaşı kuşbaşı doğrarım. Aman bana da bir döner kes pişkin olsun. Yeet! Ulan ben adamı!